Merhabalar sevgili danışanlarım. Bu üçüncü <laughs> kamerayı kaydedişim İnşallah olacak. Birincisinde çekmemişim, sinirlendim. İkincisinde bir şeyler oldu. Hadi bakalım. Bu haftaki konumuz benim de çok önemsediğim oruç diyeti. Sizlerden de sık sık soru aldığım bir konu. Daha önce anlatmıştım biliyorum ama bir kere daha değinme gereği duyuyorum oruç diyetine. Oruç diyeti nedir? Öncelikle bunu bir konuşalım. Oruç diyeti yapanlar bilir. Yapmayanlarla belki yapacağız. Hani o kişiye göre değişiyor. Kahvaltıyla ya kahvaltıyla akşam arası bir e, açlık süreci veya da akşam ile sabaha kadar olan bir kısımda açlık süreci var. İki tür çeşidi oluyor. Peki burada su içmeyeceğiz mi? Hayır, içeceğiz. Bitki çayları, sulara devam. Sadece kalorili bir gıda almayacağız. Peki neden yapıyoruz oruç diyetini? Şimdi oruç diyetinde bir süre vücudumuz aç kaldığında aslında hücrelerimiz de aç kalıyor. Peki hücreler aç kaldığında hasarlı, yaşlı, yaşlı hücreler e, bu durumda dayanamayıp yıkıma uğruyor. Yıkıma uğrayınca da hasarlı ve yaşlı hücrelerin yerine daha genç ve dinamik hücreler ürüyor. Bu da bizim hem metabolizmayı hızlandırmamıza yardımcı oluyor hem de daha sağlıklı olmamızı sağlıyor. Yani oruç diyeti aslında hastalıklardan korunmak için de kullanılabilir. Hem de metabolizmayı sonraki haftalarda hızlandırmak için de kullanılabilir. Peki ne kadar süre uygulanmalıdır? Sık sık yapılmamalıdır. Ayda bir kere veya iki ayda bir kere yapılabilir. Bu kişiye göre değişir. Ee, peki oruç diyetinin bir diğer avantajlarından daha bahsetmek istiyorum. Evet, birinci hastalıklardan korur dedik. İkincisi metabolizmamızı ileriki dönemde hızlandırabilir dedik. Üçüncüsü midemizi küçültme durumu var. Bu benim çok önemsediğim bir konu. Oruç diyetini atlatan danışanlarıma güvenim daha da olur. Çünkü midesini artık küçültmüştür. Ve bir sonraki hafta ben şunu diyorum. Nurdan Hanım ya tabağımı bitiremedim. İşte bunun amacı, buradaki sebep midemizin küçülmesi. Bir de benim çok sevdiğim bir söz var. Bizler yiyeceklerin esiri değiliz. Oruç diyeti bana bunu kanıtlıyor. Devamlı aklımız yemekteyken oruç diyetinde öyle olmuyor. Çünkü onu atlatıyorsunuz öğleni veya akşamı. Demek ki biz yiyeceklerin esiri değiliz. Ve bu bize hem motivasyon açısından bir kaynak oluyor hem de ileriki dönemlerde ben bunu yapmıştım. Demek ki bu öğünü atlayabiliyorum dedirtebiliyor. Bir de son zamanlarda sık sık duyduğum mide botoksundan biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi mide botoksu ile ilgili çok e, haber çıkıyor. E, ilk başlarda çok güzel sundular ama şimdi onların da tedirginlikleri var. Onlar da birazcık geri plana kaymaya başladılar. Çünkü e, yapay hiçbir şey e, bana doğru gelmiyor açıkçası. E, bir de şöyle bir sektör var ki Bu sektör, sektör sizin devamlı kilo alıp vermenizi ister. Çünkü buradan para kazanır. Bence olay beynimizde bitiyor. Midemizde değil bu konuda. Yani oruç diyetinde aslında biz zaten mide botoksu yapıyoruz. Midemizi küçültüyoruz. Bunun için ekstra bir e, tedavi görmüyoruz. Ekstra bir e, yapay bir şey olmuyor vücudumuzda. Yani biz aslında oruç diyetinde beyin botoksu yapıyoruz ve kendi beynimize de hükmediyoruz, hem de midemize hükmediyoruz. Zaten mide botoksunun reklamlarında şunu söylüyor. iki ayda sekiz buçuk kilo verdik, on kilo verdik. E bunu zaten biz yapıyoruz. Neden midemizi küçültelim ki? Bunun için zaten büyüyecek olan mideyi tekrar küçültmenin bir mantığı yok. Yani bu bizim elimizde. Biz bunu istersek iki hafta kendimiz de küçültebiliriz. Ama yine mide botoksu geçirdikten sonra tekrar büyütmek de bizim elimizde. O yüzden ben hep şunu söylüyorum. Her şey bizde bitiyor. Kendi diyetisyenimiz kendimiz olmalıyız. Ve beynen hükmederek aslında kilo vermeliyiz. Ben böyle düşünüyorum sevgili danışanlarım. Sizleri seviyorum ve çok öpüyorum.